Özellikle Akdeniz anemisi gibi kan hastalıklarından genetik teknolojisinin kullanımının ayrıntılarıyla anlatılacağı 1. Hematolojik Genetik Sempozyumu Tıp Fakültesi Muhittin Erel Amfisi'nde başladı. Sempozyumun açılışında konuşan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Sibel Siber, ülkesinde Akdeniz anemisi hastalığının yaygın olduğunu ifade etti.
Genetik hastalıklar, genetik hastalık demeyeceğiz, hematolojik genetik hastalık, hemoglobin patiler, Kıbrıs'ta talasemiya.
Meclis Başkanı Siber, alınan önlemlerle 2001'den sonra hiç genetik hastalıklı çocuğun doğmadığını ve genetik bozukluğun önüne geçildiğini belirtti.
Ben çocukluğuma gidiyorum. Çocukken arkadaşlarımda, yolda, gezdiğimiz yerlerde gördüğümüz çocuklar vardı. Yüzleri soluk, elmacık kemikleri çıkık, karınları şiş. Nesi var bu çocukların? Dalağı var derlerdi. Bu çocuklar dalaklı doğdu derlerdi. Talasemiyanın adı o zaman öyleydi halk arasında. Daha sonra 76 yılında başlayan çalışmalar, Türkiye'den gelen hocalarımızın yaptığı çalışmalar, ilk laboratuvarımız kuruldu.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz ise konuşmasında genetiği bilmeden tedavi yapılamayacağına dikkat çekti.
Daha sonra halkın
İlk kez genetikle ilgili bir özgün konuda, hematoloji konusunda simpozyum yapıyoruz. Bu simpozyum multidisipliner amaçlar güden bir simpozyum. Çoklu sistemle, çoklu anabilim dalıyla bir ortak aklı ortaya koyuyor. O kadar ileri teknolojiyi, o kadar büyük bir evreni kapsıyor. Genetik dediğimiz şey aslımız olmaya başladı. Ve genetik olmadan, o modeli görmeden ne tedavi yapabiliyoruz, ne klinik öncesi bir iş yapabiliyoruz, ne de klinisyen olarak hastayı izleyebiliyoruz. Tedavilerin bugün günümüzde genetik temelli, kişiye özgü, kişisel tedaviye evrildiği bir teknolojik yaşamda genetik olmazsa olmazlardan birisi.
Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu ise sempozyumun amacının insan sağlığının koruyucu hekimlik, tanı, tedavi, izlem gibi pek çok alanında giderek önem kazanan genetiğin hematolojik hastalıklardaki yeri ve uygulamaları konusunda bilgilere dikkat çekmek olduğunu söyledi. Konuşmaların ardından Profesör Doktor Güngör Nişli ve Profesör Doktor Mustafa Celal Karaca'ya tıp fakültesine yaptıkları katkılardan dolayı plaket verildi.